Tabii ki de derken homo değilse.
Neden onu söylüyorsun?
Yok. Herkes biseksüeldir.
Gerçekten öyle bir şey var.
Lan yarak. Kendini keşfet azıcık.
O zaman biseksüel misin abi?
Bilmiyorum. Evet, herkes gibi. Kendini keşfeden herkes.
Abi arada götünü parmaklıyor.
Hayır oğlum, manyak mısın?
Yani kadınlara götünü yalatıyorsun. Biseksüel değilsin ki. Erkeklerle bir şey yapıyor musun?
Ya bunu istemiyorum. Yani buna karşı bir arzum yok.
Nasıl bir insansın lan bu?
Ama şöyle düşün yani, eğer mesela dünyada hiç kadın kalmasaydı, tabii erkek olsaydı.
Benim ama ne biçim örnek lan bu, ne alakası var şimdi?
Diyecekler. Kanka doğandan bahsediyorum seninle bak.
Ben siktir git, benim doğamda yok biseksüellik, yeter elime.
Mesela köpek. Ya amına koyayım, salak mısın ya? Ne yiyorsun lan?
Allah'ım.
Şu var ya, sırf kasıntılıktan böyle LGBT davranmaya çalışanların gerçekten kafasını suratını. Bana diyor ki panseksüelim. Diyorum ki hanımefendi kimin mezhebisiniz? Hayır diyor. Ya dedim kimin mezhebisiniz hanımefendi? Hayır diyor. Süper.